Herkese selam arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar yeni bir yine bir Battle Royale oyunu çıktı. Adı da Omega Legends. Bunu nasıl indiririz ve nasıl kurarız onu göstereceğim. Şimdi aşağıda ver, vereceğim linki giriyorsunuz bir, bir Google şeyine. Şimdi bura geliyor. Buradan Download X A P K'ya tıklıyorsunuz. Sonra o yüklenmesini bekliyor. Sonra Play Store'a buradan ZArchiver yazıp ZArchiver'i indirmeniz gerekiyor. Sonra ZArchiver'i indirdikten sonra ve o da yüklendikten sonra ilk önce ben bunu bir sileyim. Sileyim, ben de indireyim sizin gibi. Hem o O B B şeylerini göstereceğim. Şimdi ben de bunu indiriyorum arkadaşlar. Tamam. İndirdiği anda ben geri geleceğim arkadaşlar. Video şu anda durduruldu. Giriyorum. ZArchiver'im nerede benim? Burada. Tamam. ZArchiver'e girdik. Buradan hemen şuradan Download kısmına basacağız. Şimdi burası önemli. Şimdi bunu burada buna basıp görüntüle diyoruz. Sonra buradan şunu, şu dosyayı basıyoruz ve aç aç e, butonuna tıklıyoruz. Çıkartılıyor. Tamam. Şimdi burada yükle diyorsunuz. Yükleniyor. Yükleniyor hala. Biraz geç duruyor. Biraz geç yükleniyor dedim de bayağı geç yükleniyormuş. Hala yüklenmedi. Heh, yüklendi. Buradan arkadaşlar bitti tuşuna basın. Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan Android'i tıklıyoruz.
Buradan da O B B'ye tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi O B B dosyası yok oyunun. Şimdi ne yapacağız? Hemen geliyoruz. Tekrar download kısmına basıyoruz. Bir daha şu dosyayı aç. Şu dosyaya bir kere basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Sonra Android yazıyor burada. Ona tıklıyoruz. Ve O B B yazıyor arkadaşlar. Ona da tıklıyoruz. Ve şimdi bu dosya çıktı. Buna basılı tutup kopyala seçeneğine tıklayın. Şurada kopyala seçeneği var. Ona tıklayın. Geri gelin. Buradan Android, Android, O B B ve buraya, buraya bu butona tıklayın. Ve şimdi e, çıkartıyor. Tamam. Gördüğünüz gibi burada yüklendi. Şimdi bizim tek yapmamız gereken ZArchiver'den çıkmak ve oyuna girmek. Biraz böyle biraz siyah ekran bekletiyor. Ve böyle bir ekran gelecek arkadaşlar size. Şuradaki şeylere, yazıları takılmayın. Buradan bildirimler gelecek. Yani izinler. Onlara izin ver deyin. Tamam, şimdi yüklüyor. Kısa bir saniye. Kısa bir süre yükleyecek. Tamam. Ben hesabıma girdim. Normalde size böyle bir eğitim verecek oyunda. Ama ben eğitimi çoktan yaptığım için de şey, eğitimi çoktan yaptığım için de eğitim yapılmıyor. Buradan arkadaşlarınızı falan ekleyebiliyorsunuz. E, oyun modunu falan değiştirebiliyorsunuz. Level level istiyor tabii ki de. Sonra buradan arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Oyun şimdilik İngilizce, daha Türkçe dili gelmedi. Daha yeni oyun.
Şöyle bir ayarlarını da isterseniz bir göz atalım. Add-ons kısmına geldiğinizde Launcher yani dil kısmında sadece İngilizce, Portekizce, o diğerini bilmiyorum. Onlar var. Sonra kontrol ayar, ayarları falan var. İşte bu şeyde arkadaşlar şeyinizi, o siper alma şeyinizi rengini değiştirebiliyorsunuz. Sonra burada da hassasiyet ayarlarınız galiba var. Kamera hassasiyeti. Sonra burada H D var. Burada da galiba şey yani grafik ayarları. Aynen biraz P U B G Mobile an-, anımsatıyor. Ve burada da müzik falan var. Ben kısacağım full. Full kıstım. Burada da işte kontroller var. Bu kadar. Ama şunu söyleyebilirim ki oyun bence acayip P U B G Mobile'e benziyor. Ve oyunda sadece oyuncu etiketiniz var. İsterseniz bakalım. Sadece oyuncu etiketimiz var. Yani adımızı falan değiştirebiliyor muyuz? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Buradan size gelen karakterle profil profil fotoğraflarınızı değiştirebiliyorsunuz. Burada ünvan. Burada şeyler. Burada ben Türkiye'yim. Türkiye bayrağı seçtim. Başka da bir şey yok. Bunlar ne lan? Dur şuna bir aç açalım. M K on dört deseni geldi galiba. Off diyelim. Buradan da bir tane karakter açtık. Bir de oyunda Royal Pass var. Royal Pass, Battle Pass. Oyunda buna Battle Pass deniyor. İşte yine görevler var ama görevleri ben pek yapacağımı zannetmiyorum. İngilizce. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız her yani bildirimleri açtığınızda benim attığım videolardan ha, e, haber olabi, haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.